Zalimliğiyle ünlü bir kral idam cezası verdiği iki mahkumdan birinin canını bağışlamaya karar verir. Ancak bunu kendisini ve etrafındakileri çok eğlendirecek bir yöntemle yapmak ister. İki dar ağacı kurdurur. Mahkumlardan ikisine de omuzlarına basacakları ve güvenebilecekleri birer kişi çağırmalarını ister. Mahkumlardan biri oldukça heybetli ve güçlü birini çağırıp onun omuzlarına basar. Diğeri ise kendisinden daha cılız bir adamı çağırır ve onun omuzlarına çıkar. Kral tam o anda yanındaki yaşlı bilgeye önce kimin yıkılacağını sorar. Bilge kendinden emin bir şekilde güçlü ve heybetli adamın önce yıkılacağını belirtir. Kral şaşırır. Ancak sonunu merak eder. Saatler geçer. Boyunlarında ip olan iki mahkum korku ve endişe içinde ayaklarının altındaki adamlar kanter içinde titremektedirler. Üsttekiler ölümün korkusundan titrer, alttakiler güçleri tükenmekte olduğu için. Bir zaman sonra gücü kalmayan heybetli adam herkesin şaşkın bakışları içinde yıkılıverir. Tabi onun omuzlarına basan mahkum da dar ağacında can verir. Kral yanındaki bilgeye döner. Nasıl oldu da şu cılız adamın galip geleceğini bildin diye sorar. Yaşlı bilge ayakta ve hayatta kalan gözyaşları içinde birbirlerine sarılan iki adama bakar. İki mahkum dar ağacına çıkarılmadan önce onları dikkatle izledim. Kendi istekleriyle çağırdıkları adamlar yanlarına geldi. Biri çağırdığı güçlü ve heybetli adama bir kese altın verdi. Belli ki parasıyla tutabileceği en güçlü adamı tutmuştu. Kurtulmak için o adamın güçlü vücudunun yeterli olacağını düşündü. Diğeri ise yanındakine bir şey vermedi. Uzun uzun sarıldı ve ağladı sadece. Birlikte gözyaşı döktüler. Sonra o cılız adam yeminler etti. Ölsem de yıkılmayacağım dedi. Gerçek birer arkadaş olduklarını o anda anladım. Ben sadece menfaat üzerine kurulan şeylerin çok uzun sürmeyip yıkılacağını bilirim kralım diye cevap verir. Ola ki bir gün yaşamının kırılma anına denk gelirsin. Mevlana'nın dediği gibi olmaz dediğin ne varsa olur. Düşmem der düşersin. Şaşmam der şaşarsın. Öldüm der yine de yaşarsın. İşte bu anlarda sana ne para, ne pul, ne de sahip olduğun veya yitirdiğin maddi zenginliğin yarar sağlar. Sadece ve sadece biriktirdiğin insandır seni tekrar ayağa kaldıran. Yaşamının tam anlamıyla kırılma anıdır bu an. Dikkat etmelisin. Eşinden boşanabilirsin. Çok sevdiğin bir insanı, canını, ciğerini kaybedebilirsin. İflas eder, işini ve yıllarca alıştığın o konforlu yaşamı yitirebilirsin. Okuldan atılabilir, işinden kovulabilirsin. Cezaevine girer veya cezaevinden çıkabilirsin. Kaza geçirebilirsin. Başına her şey gelebilir ve bunlar senin yaşamında yıkıcı etki de uyandırabilir, tekrar inşa edici bir unsur da olabilir. İşte böyle zamanlarda seni hayatta ve ayakta tutan insanlardır dost bildiklerin.
Parayla satın alamazsın onları. Yıllarca gönül bankasına gıdım gıdım biriktirdiğin hatırlarla sahip olabilirsin ancak ona. Ve nadide bir elmas gibidir. Sayısı çok azdır. Ona iyi bakmalısın. Kırmamalısın. Kıymetini bilmelisin. Hayatın dar ağacına ne zaman çıkacağın hiç ama hiç belli olmaz. Bir bakmışsın o mahkum gibi ip boynunda, ayakların onun omzunda. En çaresiz kaldığın anda onun gücüne muhtaçsındır. Dua edersin çok güçlü olsun diye. Benim yaşamımda yüreğine değdiğim, en çaresiz anlarında hiçbir çıkar beklemeden imdadına koştuğum, gönül bankalarına sevgi sermayesi biriktirdiğim insanlarım oldu. Bazıları unuttu gitti elbette. Ancak hepsi değil. Zaman geldi benim canımın yandığı, paramın, servetimin, statümün pul bile etmediği en çaresiz, en aciz anlarımda bir dağ gibi arkamda durdu bazıları. O an anladım ki insan kazanmak, para kazanmaktan çok daha çok önemliymiş. İnsan biriktirmek, para biriktirmekten çok daha büyük bir zenginlikmiş. Ya sen omuzlarına ihtiyaç duyduğunda korkmadan çıkabileceğin, zayıf görünen ama gönlü koca bir dev olan dostlara sahip misin? Bunun için yeteri kadar kazık yedin mi? Bedel ödedin mi? Yoksa sahip olduğun para her kapıyı açıyor mu? Sağlıkla, muhabbetle kal.